Merhaba, günün hangi saatinde izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir videoya geldim tekrardan. Size favori parfümlerimi göstereceğim bugün, tanıtacağım. Gerçekten çok farklı parfümler denedim ama benim dolabımın olmazsa olmazları bu parfümler. Bunlar yıllardır benim hep böyle bir kenarda kalan ve asla kokusunu başka bir kokuyla değiştiremeyeceğim. Yerine başka parfümler koysam da kesinlikle benimle bulunan parfümler. Peki bunlar neler? Şimdi hep beraber tanıyalım. İlk başta çok klasik bir kokuyla başlamak istiyorum. Bu arada çoğu koku göreceksiniz. Çok klasik kokular, çoğunuzun bildiği kokulardır ama hani ben favori olarak gerçekten bunları kullandığım için bunları göstermek istedim size. İlk başta Versace'nin bu klasik Christian Noir parfümüyle başlamak istiyorum. Bu daha çiçeksi bir koku. Bu arada büyük boyu bitti. Ben de küçük boyunu göstermek istedim favori parfüm videosunu çekiyorken. Çünkü gerçekten bu parfümü de sıkça kullanıyorum. Bu parfüm daha çiçeksi bir koku, daha günlük hayata uygun bir koku bence. Küçük boyunda avantajları var bu arada yani. Büyük boyda ben eskiden şey diye düşünürdüm. Büyük boy alayım daha avantajlı olsun diye düşünüyordum. Ama sonradan fark ettim ki günlük hayatta gerçekten küçük çantalar kullanıyorum ve benim parfümüm çantamda olmazsa olmazlar arasında. Bu küçük boylar o yüzden çok kullanışlı oluyor. Yani çantaya at çık parfümleri gerçekten. Ve sevdiğim bir koku da olunca gerçekten başı bayağı avantajlı oluyor. Bu parfüm dediğim gibi daha çiçeksi bir koku. Bunu günlük hayatta da kullanabilirsiniz. Bence sizin de parfüm dolabınızın olmazsa olmazlar arasına girmesi gereken bir koku. Bir de bunda böyle bir artı var. Ben bazen birkaç kokuyu karıştırıp da kullanıyorum bu arada. Bu gerçekten çoğu kokuyla yakışan, karışımında da çok güzel parfümler elde edebileceğiniz bir koku. Bunu da yaz kış tercih ediyorum bu arada. İkinci olarak devam edecek olursak benim gerçekten ortaokuldan beri hani kullanmaktan vazgeçemediğim, hep böyle yine dolabımda olan bir kokudan devam etmek istiyorum. Gucci Guilty Intense parfümü. Ben yoğun parfümleri daha çok seviyorum bu arada gerçekten. Hani göreceksiniz daha böyle yoğun, baharatlı, vanilyalı kokular tercih ediyorum. Hani çiçeksileri de seviyorum ama böyle genelde yeni kokularda böyle test ettiğimde içinde gerçekten hep bir vanilya, baharatımsı ya da mandalina tarzı, zambak tarzı şeyler çıkıyor beğendiğim kokularda. O yüzden tavsiyelerim genelde yoğun ve baharatlı, vanilyalı kokular üzerine devam edecek. Gucci Guilty Intense dediğim gibi benim ortaokul, lise hayatımın geçirdiğim koku yani. O yüzden vazgeçemedim. Gençliğimde çok büyük <laughs> anıları vardır bu parfümün. Bu parfüm baharat yoğunluklu ve şöyle bir şey demek istiyorum bununla ilgili. Ben bunu gerçekten bir fıs bile sıksam dolabımda günlerce kıyafetlerimin üzerinde kalıyor bu koku yani. Hani yoğunluk ve kalıcılık istiyorsanız tavsiyelerim arasında bir numarada diyebilirim size.
Klasiklerimden devam ediyorken benimle bütünleşmiş bir kokudan bahsetmek istiyorum. Hatta arkadaşlarım arasında şöyle bir şaka vardı. Yani üniversite hayatımda genellikle bu kokuyu kullandım. O kokuyu başkasına aldıklarında "Aa, Gökçe'nin kokusu, senin kokunu aldım" falan dalgası oluyordu hatta. Peki bu parfüm nedir? Elim gitti zaten direkt. <laughs> Görünce o parfümü dayanamıyorum yani. Ben de her daim stokludur bu parfüm. Dior Addict. Aşırı aşırı seviyorum. Ama bu parfümde şöyle bir şey var yani bence, ben öyle düşünüyorum. Tende kalması gerçekten değişkenlik gösteriyor. Mesela bu kokuyu Tuğçe de kullanıyor ara sıra ama bendeki kalıcılığıyla Tuğçe'deki kalıcılığı bence aynı değil. Ya parfümlerde bence bu var. Siz katılıyor musunuz bilmiyorum ama hani tenden tene kalıcılık şeyi değişiyor bence. Hani bazen atıyorum Dior Addict fazla kalıyordur. Bazılarına Gucci Intense daha fazla kalıyordur gibi. Hani tabii ki genel kalıcı kokular kalıcılığını daha çok koruyordur insanlar üzerinde ama bence bazı kokuların insanlarla eşleşmesi var gerçekten. Bu da dediğim gibi benimle eşleşen bir parfüm. Bu daha böyle vanilya aromalı. Bunun içinde mandalina var, zambak var, amber var bildiğim kadarıyla hatta. Daha yoğun bir koku. Yani şuradakilerin çoğundan yoğun bir kokudur ve kalıcılığı çok yüksek seviyelerde bir koku. Bu benim gerçekten vazgeçemeyeceğim parfümler arasında. Ben bunu hani yaz kış sürekli kullanıyorum. Yoğun bir parfüm. Yani yazın genelde sabahları tercih etmiyorum. Akşam çıkarken kullanıyorum ama dediğim gibi yaz kış yanımdan ayırmadığım bir koku. Hazır vanilyalı kokulardan devam ediyorken Dolce Gabbana'nın The One. Bu da klasik bir parfüm. Bu arada şu üç kokuyu ben birbirine çok benzetiyorum. Size göstermek istiyorum. Üçü de çok klasik bir parfüm. Kalıcılıkları çok fazla ve üçünün de içinde vanilya var. Yani dediğim gibi ben vanilyalı kokuları çok seviyorum. Dediğim gibi zaten gördüğünüz üzere bu da bitmiş yani artık dibine falan gelmişim. Bunda stok alamadım henüz. Bu da gerçekten of çok güzel kokuyor. Aşırı aşırı sevdiğim parfümler arasında. Bunu yaz kış kullanabilirsiniz bence. Klasik bir parfüm. Eminim çoğumuz dönemsel olarak bu parfümü elinden geçirmiştir diye düşünüyorum. Ama benim tabii ki vazgeçemediklerim arasına girdi. Bir deneyim olarak aldığım bir parfümdü ve aşırı aşırı sevdim bu parfümü de. Ve şöyle bir şey var. Bazı parfümleri sıktığımda gerçekten hani ben kokuyu almasam da böyle birinin yanından geçerken falan "Aa, parfümün ne çok güzel kokuyor" falan gibi sorular alıyorum. The One'da da bu soruyu çokça almıştım. Yine vanilya aromalı, zambaklı, yoğun bir kokudan devam edecek olursak bu da eminim ki çoğu kızın böyle dolabından bir kere en az geçmiş bir parfümdür diye düşünüyorum. Bu tabii ki nedir?
Alien. <laughs> Bu kokuyu erkekler bile biliyor bu arada adını yani. Hatta bu kokuyla şöyle bir anım oldu. Paris Fashion Week'te Negin'le karşılaştık, konuştuk falan böyle. O bile dedi, aa parfümün Alien değil mi falan diye. O bile kullanmış yani bu parfümü. Onun da en sevdiği parfümmüş bu arada. Bu da benden size bir sır olsun. Negin Mirsalehi'nin en sevdiği parfümü söylüyorum size. Alien. <laughs> Bu gerçekten aşırı kalıcı bir koku. Dediğim gibi böyle sokakta yürürken bile yanınıza gelip aa parfümün ne denen bir parfüm yani. Bir de dediğim gibi gerçekten erkekler tarafından bile bilinen bir koku bu. Üniversitede yine bunu sıktığım zamanlarda aa Alien mı sıktın? Hani bu koku artık imza gibi çoğu kız kullanıyor falan gibi şeyler alıyordum. Çoğu kızın vazgeçilmezler arasındadır. Bence siz de mutlaka edinmelisiniz bu kokuyu. Ve son zamanlarda en en sevdiğim parfüme geldi sıra. Bu gerçekten hani çoğu klasiklerimizden bahsettim. Hani ne kadar vazgeçilmez olduklarını falan ama bu hepsini sollayabilecek bir nitelikte bir parfüm benim için. Son bir yıldır, son 1,5-2 yıldır bunu kullanıyorum. Bu ne? Kurdijan. Bayağı güzel bir Fransız kokusu. Zaten Fransızlar bildiğiniz gibi bu konuda aşırı iyiler yani. Fransız kokularını ayrı seviyorum. Yoğunlukları olsun, kalıcılığı olsun. Her konuda çok iyiler. Bu konuda da yapmışlar yani gerçekten. Hani Paris'te de sokakta parfüm kokuyor resmen. Parfüm konusunda iş biliyorlar yani. Bu konuda kimseyle tartışamayacağım. <laughs> Bu Kurdijan gerçekten benim son zamanlardaki en favori parfümüm. Bunun kalıcılığı hepsinden çok daha iyi. Gerçekten bir fıs bile sıksanız aşırı aşırı kalıcılığı gösteriyor. Saatlerce gitmiyor. Hatta saatleri geçin günlerce geçmiyor. Hatta şu an sıkmak istiyorum. Bu aşırı güzel bir parfüm gerçekten. Son zamanlarda en favorim diyebilirim. Bu şöyle bir şey. Bu Beymenler'de satılıyor sadece. Özel bir koleksiyon. Yani biraz daha üst katman bir parfüm ama gerçekten aldığınıza değiyor. Öyle söyleyebilirim yani. Hani bu küçük olduğuna bakmayın. Bu bile uzun süre gidiyor. Çünkü kalıcılığı çok fazla. Hani bir fısla bayağı hani bir günü <laughs> geçirebiliyorsunuz neredeyse, öyle diyebilirim size. O yüzden kesinlikle almanız gereken, en azından bir kere bence deneyin ya da alın bunu hani özel günlere saklayın. Özel öyle bir koku. Ben bunu ama günlükte kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü gerçekten çok seviyorum bu kokuyu. Hani ben yoğun sevdiğim için günlük kullanımda da yoğun parfümde asla çekinmiyorum. Şimdi Fransız kokulardan devam edecek olursak sizle bir sırrımı paylaşmak <laughs> istiyorum. Bu konuda çok mutsuzum gerçekten. Ben bu parfümü Bunun adı Promise Me Mauboussin. Mauboussin markasının Promise Me parfümü. Paris'te Benelux diye bir parfüm yeri var. Daha böyle çeşitlilik var. Zaten Paris'te dediğim gibi aşırı güzel parfümler var yani. Bu Fransız kraliyet ailesinden gelen bir kokuymuş. Ben böyle birkaç tane parfüm denerken bunu da denedim ve o kadar beğendim ki. Bu da yine böyle çiçek kokuları var. Bu arada çok çiçek kullanmazdım genelde ama hani bu kokuya gerçekten koklar koklamaz aşık oldum diyebilirim ve kalıcılığı o kadar mükemmel ki size anlatamam yani. Bunda da o Kürdistan olayı gibi bir fısla gerçekten wow yani o muhteşem abartılacak şekilde kokuyorsunuz. Ve şöyle bir şey, en üzücü yanına geliyorum. Ben bu parfümü ne zaman almıştım? Yaklaşık 1,5 yıl önce falan almıştım ve üretimden kalkmış. Stok bitmiş yani. Özel üretimmiş. O zaman gittiğimde denerim falan diye sadece bir tane muadil almıştım. Hani bu kadar kalıcı olacağını da düşünmemiştim açıkçası. Gerçekten beni şaşırtacak derecede bir kalıcılık gösterdi. Ve artık bulamadığım için o kadar kıyamayarak kullanıyorum ki bunu böyle şeyim. Asla başkasına kullanmasına izin vermiyorum. Tuğçe falan odama geldiğinde hayır ona dokunamazsın falan modundayım. Yani o kadar sevdim size, öyle söyleyeyim. Bunu o yüzden özel yerlere giderken akşam yemeklerinde, özel yemeklerde falan kullanıyorum. Çok ağır bir koku olduğu için gerçekten çok günlük yaşama uygun değil. Ama yine dediğim gibi özel bir davete gidiyorsam bunu da kullanıyorum. Yoğun çiçek kokusu bu arada aşırı aşırı güzel. Eğer bulursanız bu arada dediğim gibi Mauboussin Promise Me kesinlikle alın ve bana da satıldığı yeri söyleyin yani ki stok stok alabileyim o derece. Ve <laughs> bu konuda şanssız olduğum ikinci vaka yani bu parfüm Jil Sander Sport. Bu kokuyu böyle bizim Bodrum'da bir komşumuz var. Ondan bulup almıştım. Hani o kadar güzel kokuyordu ki böyle yanımdan her geçişine falan oluyordum. Yani gerçekten bazı kokulara böyle mest olursunuz ya, öyle oluyordum. Hani sonunda dayanamayıp sordum kokunuz hani nedir falan, çok beğendim diye. Adını oradan almıştım. Bu da yaklaşık 3 senedir falan kullandığım bir parfüm. Ama dediğim gibi bunda da çok büyük şanssızlık yaşadım. Ben bu parfümü keşfettikten sonra sanırım Türkiye'den çekmişler. Hatta dünya çapında bu parfümü çekmişler. Aşırı kalıcı bir parfüm. O kadar güzel ki bu daha böyle baharatlı bir koku bu arada yani. Aşırı aşırı kalıcı bir koku. Yani bir yerde denk gelirseniz mutlaka denemeniz gerekiyor. Bunu ben hem günlük hem de özel yerlere giderken kullanıyordum. Ta ki stok bittiğini öğrenene kadar. Artık kıyamayıp <laughs> sadece böyle çok çok özel yerlere giderken kullandığım bir parfüm. Yine görürseniz mutlaka almanız gereken ve bana da söylemeniz gereken bir parfüm.
Ve madem favori kokularımdan bahsediyorum, bunlardan bahsetmişken size özellikle çok çok sevdiğim iki tane de vücut spreyi var. Onlardan da bahsetmek istedim ve göstermek istedim. Birincisi Eda Taşpınar'ın şu Rose Amber Body Mist'i. Ben bunu çok çok seviyorum. Watsons ve Gratislerde satılıyor bu arada. Yoğun çiçek kokulu ve aşırı güzel kokuyor. Bunu duştan çıktıktan sonra falan kullanıyorum genelde ve kalıcılığı gerçekten çok çok iyi. Hani günlük yaşamda daha böyle vücut spreyi tarzı şeyler kullanmak istiyorsanız bu kokuyu da size öneriyorum. Aşırı kalıcı bence. Ve ikinci yine tabii ki vanilyalı bir koku. Hatta bu bitmiş. <laughs> Bunun da dibini de sömürmüşüm yani. Bunu yeniden almam lazım. Yine vanilyalı bir koku. Bath & Body Works'tan almıştım bunu. Wild Madagascar Vanilya diye şöyle bir koku. Size şöyle göstereyim. Bunu aşırı seviyorum. Gerçekten günlük yaşamda hatta parfüm niyetine bile bunu kullanıyorum. Şöyle parfüm banyosu yapıp çıkıyorum. Bu da aşırı kalıcılık gösteren bir koku. Hatta bununla Dior Addict'i falan beraber sıktığımda kalıcılığı daha da iyi oluyor bu arada. Gerçekten öyle bir şey var. Alt baz gibi falan düşünün. Yoğunluğunu ikiye katlıyor. Bunu da o yüzden size tavsiye ediyorum. Bu Bath & Body Works dediğim gibi vanilyalı aşırı güzel bir koku. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Size en sevdiğim kokuları böyle özellikleriyle bahsetmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.